Hemen bir bakalım. Bizim üç tane stratejimiz vardı. Sunuş, buluş, araştırma, inceleme olmak üzere. Peki Ausubel tarafından geliştirilen sunuş stratejisi neydi? Olgu, kavram ve genellemelerin düzenli, organize bir şekilde öğretmen tarafından aktarıldığı stratejimizdir. Ki biz önce sunuş stratejisinde dersimizin girişinde ön örgütleyici, organize ediciler sunuyorduk. Daha sonra konunun sunulmasına geçiyorduk ve son olarak da bilişsel yapının güçlendirilmesini sağladığımız üç aşamada konumuzu işliyorduk. Peki baktığımızda olgu, kavram ve genellemeleri sunan kim sunuşta? Öğretmen. O zaman öğretmen merkezliyiz. Peki dersin girişinde konunun bütününü görmemizi sağlayan ön örgütleyicileri sunan öğretmen. Konunun sunulmasında konuyu sunan öğretmen. Ama üçüncü aşama olan bilişsel yapının güçlendirilmesinde çok dikkat. Öğrencilerden öğrendiklerini kendi cümleleriyle ifade etmesini istiyoruz. Sorduğumuz sorulara cevap vermelerini istiyoruz. Anlamadığı soruları sormalarını sağlıyoruz. Bakıldığı zaman etkileşim kiminle kimin arasında gidip geliyor? Öğretmen ve öğrenci arasında gidip geliyor. O zaman sonuçta nasıl bir etkileşim var öğretmenler? Çift yönlü bir etkileşim var. Peki şöyle bir baktığımızda dersin girişinde ön örgütleyicilerle bütünü gösteriyoruz. Sonra konunun sunulmasına geçiyoruz. O zaman nereden geliyor konunun işleniş mantığı? Tümden geliyor. Bütünden parçaya doğru. Tümden gelimsel bir ders işliyoruz. Yani önce öğrenciye tanımları veriyoruz. Tanımlarla ilgili kavramları ve alt kavramları veriyoruz. Sonrasında örneklere geçiyoruz. Yani tanımdan örneğe doğru bir ders işlenişi gerçekleştiriyoruz. Peki bizim tanımdan örneğe doğru gerçekleştirdiğimiz bu ders işlenişi esnasında öğrenci bizim aktardığımız bilgileri alıyor, bilgi düzeyi. Ama kendi cümlelerini kuruyor, sorduğumuz sorulara çıkarım yaparak cevap veriyor. Hangi düzeyde sağlayabiliyor? Kavram. O zaman bilgi ve kavram yani alt düzey davranışlar kazandırılıyor. Peki tam tersi olan buluşa bir bakalım öğretmenler. Bruner ne diyordu? Ausubel'e taş atıyordu. Ben bıraktım. Benim öğrencimin kendisi buluyor, kendisi keşfediyor diyordu. Bu yüzden bir diğer adı neydi zaten? Keşfetme yoluyla öğrenme stratejisiydi. Bu yüzden buluşta öğretmenin verdiği örnek, ipuçlarını birleştirdi, İlkeye, kavrama, tanıma, genellemeye öğrencilerimiz ulaşıyordu. Evet, bu süreçte 9 aşamada ders işleyecektik. Ama bu sürecin 3 temel varsayımını da dikkate alacaktık. Merak, başarılı olma ve birlikte çalışma. Şimdi 9 aşamayı ben kısaca örneklemiştim size öğretmenlerim. Ezberiniz kolaylaşsın demiştik. Şimdi zaten 9 aşamamızda ne vardı hikayede? Öğretmen örnek verecek. Öğrenci bu örneklerden çıkarım yaparak Tanıma ulaşacaktı. O zaman mantık kuralım. Örnek, ek örnek, örnek olmayan. Bir diğer tabirle zıt örnek muhabbetimiz vardı. Hepsinin başına kimi getiriyorduk? Öğretmeni getiriyorduk. Öğretmen örnek verir, öğrenciler inceler, tanımlar. Öğretmen ek örnekler verir. Öğrenciler örnekleri inceler, ilk örneklerle karşılaştırır. Öğretmen örnek ve örnek olmayan durumları verir. Öğrenciler örnek ve örnek olmayan durumları karşılaştırır. Örnek olmayanı yani zıt örneği bulur. Bu süreçte altı aşama bitti mi? Hep araya bir inceler tanımlar atmıştım. 7'de öğretmenimiz toparlama, özet yapardı. Yani süreçte öğrencilerin söylediği önemli noktaları toparlardı. 8'de öğrencimiz tanıma ulaşırdı. 9. ve son aşamada ise öğrencimiz örnek verirdi. Şimdi baktığımızda burada nasıl bir anlayış var öğretmenlerim? Örnekten tanıma doğru yani tümevarımsal bir akıl yürütme var öğretmenlerim. Bu süreçte bir bakalım. Şimdi öğretmen örneği verdi, öğrenci çıkarım yaptı kavram. Öğretmenin verdiği örnekler üzerinde öğrenci bilgilerini kullandı, uygulama. Örnek ve örnek olmayanı birbirinden ayrıştırdı, analiz. En son benim ulaştığım tanım budur, benim ulaştığım kavram budur dedi, değerlendirme. Şimdi şöyle bir tartışma var. Sentez yoktur diyorlar buluşta. Peki 8. aşamadan sonraki 9. ve son aşamayı bir hatırlayalım mı? Öğrenci örnek verir. Şimdi öğrenci sıradan bir örnek verirse kavrama ben katılıyorum. Hadi yeni, farklı, özgün, orijinal bir örnek verirse sentez. Bu yüzden bence sentez olabilir, olmaya da bilir öğretmenlerim. Ama olma ihtimali çok daha yüksektir diye düşünüyorum. O zaman buluş kavrama ve üzeri yani üst düzey davranışlar kazandırıyor mu? Evet. Peki varsayımlarımıza baktığımızda birlikte çalışsınlar diyordu Bruner. O zaman nasıl bir etkileşim var? Çok yönlü bir etkileşim var. Peki dönelim araştırma inceleme stratejisine. Araştırma incelemede temsilci kimdi? Benimki. Hiç unutmayacaksın. Sürekli çığlıklar atacağım derste. John Dewey benimki. Okul hayatı hazırlık değil, hayatın ta kendisi olsun. Ki hangi eğitim felsefesinin temsilcisiydi? İlerlemeciliği. O zaman merkeze kimi alır? Öğrenciyi alır. O zaman biz araştırma incelemede ne yapacağız öğretmenlerim? Yeni, karmaşık, farklı, gerçek yaşam problemlerini çocuklarımızın araştırarak, inceleyerek, daha doğru bir tabirle bilimsel bir bakış açısıyla bilimsel basamakları kullanarak çözmeleri sürecine rehberlik edeceğiz. E o zaman baktığımızda öğrenciler süreçte arkadaşlarıyla tartışacaklar, deneyler yapacaklar, gözlemler yapacaklar, laboratuvara, kütüphaneye gidecekler. O zaman nasıl bir etkileşim var? Çok yönlü bir etkileşim var. Peki bilimsel basamakları bir hatırlayalım mı? Problemi hissetme, farkına varma. Problemi tanımlayıp sınırlama. Burasını bazı kitaplar ara aşama olarak alsa da ben almayacağım. Kaynak literatür tarama, bilgi toplama.
Hipotez bir diğer adıyla varsayım, bir diğer adıyla denence oluşturma. Veri toplayıp organize etme, hipotezi test etme, sonuca ulaşıp karar verme. Peki hipotez kurma dedik. Hipotez cümleleri nasıl kurulur? Eğer nokta nokta ise nokta nokta olur. Yani bir şeyin olabileceğini varsayıyoruz. Varsaydığımız durum olur ise ne olur çıkarımını yapıyoruz. Varsayımsal düşünüyorsak araştırma incelemede hangi akıl yürütme ön plana çıkıyor? Hipotetik akıl yürütme. Yani varsayımsal akıl yürütme ön plana çıkıyor. Peki araştırma inceleme alt düzey mi üst düzey mi? Hiç düşünmeyin. Zaten öğrenci merkezliyse, çağdaysa kesinlikle üst düzeydir ama hangi düzeyler? Şimdi zaten çocuklar bilgilerini problem durumu üzerinde kullanarak başlıyorlar uygulama. Yüzlerce binlerce çözüm arasında. Çünkü gerçek yaşam problemlerinin taşıdığı en önemli özellik neydi? Birden çok çözüm yolunu barındırmasıydı. Bu birden çok çözüm yolunu üzerinde araştırmalar yaparken doğruyu, yanlışı, mantıklıyı, mantıksızı, bilgileri, verileri birbirinden ayrıştırdılar, analiz. Herkesin kuracağı hipotez, ulaşacağı sonuç kendine özgüdür, sentez. En son benim çözümüm budur dediğinde çocuk bir yargıya ulaşmış, karar vermiş oluyor, değerlendirme. O zaman uygulama ve üzeri yani üst düzey davranışlar kazandırır. Şimdi öğretmenlerim çok dikkat edelim. Ayrım noktaları ÖSYM'nin sorularında çok işimize yarar bilmiyorum ama tabii ki bizim soru bankalarımızda çok işe yarıyor diye düşünüyorum. Şimdi baktığımızda sonuçta sunan bir öğretmen varsa tabii ki okul içi faaliyette vardır, okul dışı faaliyette vardır ama yoğunluk nerede kalır? Okulun içinde kalır sunan bir öğretmen kafasıyla. Şimdi buluşta da yine okul içi ve okul dışı vardır ama faaliyet yoğunluğu yine okulun içinde kalır. Araştırma incelemede çocuğum araştıracak, kütüphaneye gidecek, laboratuvara gidecek, gözlem yapacak, deney yapacak. Okul içi okul dışı ikisi bir aradadır ama yoğunluk okulun dışına kayar. Şimdi çok dikkat. Her strateji dersin her bölümünde kullanılabilir. Yani dersin ya da konunun hedefine göre, öğrencinin özelliklerine göre giriş gelişme sonuç. Her bölümde kullanabiliriz ama ben dikkat edin neyi söylüyorum? Genellikle. Bir diğer taraf daha çok kısmı. Şimdi sunuş genellikle dersin giriş bölümünde tercih edilir. Neden? Genellikle öğrenciler biz ne kadar konuyu öğrettik, her şeyi beyinlerine kazıdık diye hayal etsek bir öğretmen olarak ön bilgilerinde sıkıntılı gelebiliyorlar. İşte o ön bilgileri harekete geçirmek, ön bilgiyi oluşturmak için genellikle dersin girişi de tercih edilir. Buluş genellikle dersin gelişme bölümünde tercih edilir. Araştırma inceleme ise genellikle dersin sonuç bölümünde tercih edilir öğretmenlerim.